İmar hakkı aktarımında yeni dönem. Arazi ve Arsa Düzenlemeleri Hakkında Yönetmelik değişikliği resmi gazetede yayınlandı. 13 Aralık 2025 tarihli düzenleme ile imar hakkı aktarımı uygulamalarında önemli teknik değişiklikler yürürlüğe girdi. Violet bu değişiklikler, parselasyon, kamu mülkiyeti değerleme süreçlerini doğrudan etkiliyor. Olağanüstü hal kapsamındaki alanlarda ve 38b maddesi kapsamında yapılacak parselasyonlarda, birbiriyle bağlantısı olmayan alanlar tek bir düzenleme sahası parselasyon planı içinde değerlendirilebilecek. Daha esnek parselasyon planları, farklı alanların birlikte ele alınabilmesi, imar hakkı aktarımında uygulama kolaylığı. Ancak bu esneklik doğru değer tespiti ihtiyacını artırıyor. 38b maddesinde kritik ifade değişti. Verici parsele, alıcı parsele. Artık imar hakkı aktarımında odak, alıcı parselin niteliği ve mülkiyeti. Değerleme süreci artık daha önemli. Yeni düzenlemeye göre verici parselin değeri, alıcı parselin değeri, imar hakları ile oluşan karşılık alan, 7. bölümdeki değerleme esaslarına göre bilimsel olarak tespit edilmek zorunda. Neden değerleme daha da önemli? İmar hakkı aktarımı artık yalnızca planlama değil, hukuki, mali, teknik sonuçlar doğuruyor. Yanlış değerleme, hak kaybı, kamu zararı, uyuşmazlık riski. Bilge değerleme ile doğru değer. İmar hakkı aktarımı ve parselasyon işlemlerinde mevzuata uygun, şeffaf, tarafsız bilimsel değerleme raporlarıyla süreci güvence altına alıyoruz. Doğru planlama, doğru değerleme ile bağ mümkündür.